Hepinize selamlar dostlar. Ben Mert. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki de arkadaşlar, bugün sizlerle evimi tanıtacağım. Server'ı tanıtmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman ev tanıtımına geçelim. Boom. <laughs> Arkadaşlar evimin dışı böyle. Evimin dışını göstereyim. Şimdi evimin içi. Böyle. Yalnız burada bir gizli geçit var. Acaba ne? Boom. Evet beyler, şakanın sırası değil artık. Gerçekten evimi gördünüz. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz sizden bir ricam var arkadaşlar. Bakın bu güzel server'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim için gelin. Ve 100 aboneye geçince YouTuber tagı alacağım. O zaman Repair falan var. Size özel Repair falan yapacağım. Gelmeyi unutmayın. Yeni gelenlere evini yapmak için toprak falan atıyorum. Bakın toprak evi böyle. Çok kötü deyip bırakmayın. Altına bakın. Yeah. Arkadaşlar hepinizi seviyorum o zaman. Kendinize mutlu bakın, cici bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izlediysen bir like at, like at, abone ol. Bay bay.